Kıymetli okuyucularım, ben Adem Ergül. Eğitim yöneticisiyim ve ilahiyatçıyım. Göklere Yolculuk Var eserimiz, tekamül yolculuğunda, terakki yolculuğunda mesafe kat etmek isteyen kimselere yönelik mütevazi bir yol haritası diyebiliriz. İnsan bu alemde kesbi kemal edip seyri cemale ermek için gelmiştir der büyükler. Yani sürekli olgunluk devşirmek ve nihayette Allah'ın rızasına ve cemaline kavuşmaktır. Böylesi bir yolculukta nereden başlanacak, nelere dikkat edilecek, nasıl yol alınacak, yol arkadaşımız kimler olacak? İşte bu eser bunlara yönelik küçük anekdotlar, küçük yol işaretleri vermiş oluyor. Umarım okuyucularına bu anlamda bir yol gösterebilirse, bir pencere açabilirse kendimizi bahtiyar hissederiz. Hayırlı okumalar efendim.